Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama Sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı sana? Yerimde olup da çıldırmasana. Ben gönül köşkünü açtım da sana. Sen Sokak kapına Aralamadın Hançerle, Mavzerle Yıkılmazdım da Sürüldüm, Aklımı Senle Bozdum da Ben Sana Yüzlerce Roman Yazdım da Sen Bana Bir Satır Karalamadın On binde Bir Kula Nasip Olsam da Kadrimi bilmedin nimet olsam da Ben senin bağına rahmet olsam da Sen benim dağıma kar olamadın Kadre şifalar sunan meyvaydın Her keyfe kedere derde devaydın Ben senin bahtına gülen ayvaydım sen bana ağlayanlar olamazdın. Yıllara mal oldu gözünden düşmen. Ey şimdi aynayla kavgalı düşman. Her zaman mahcupsun, her zaman pişman. Sen kendi kendine yar olamadın. Olamadın.